Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Bayram Oyununa hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube MP3 nasıl indirilir göstereceğim. Bademcik ameliyatı olmuştum bildiğiniz gibi. Uzun bir süre sonra iyileştim ve tekrar sizdeyim. Sesim tam iyileşmedi gördüğünüz gibi. Şimdi hemen göstereyim. Sırada videoyu sonlandırayım. YouTube MP4 diyorsunuz. Neden MP4 diyorsunuz? Çünkü bu hem MP3 hem de MP4 indirebiliyor. Nasıl yapacaksınız diye sorarsanız direkt YouTube'a hemen giriyorsunuz. Ve bilgisayarı format attırdım arkadaşlar. Her şeyi silindi, yeniden yükledim. Minecraft'ta hafta sonu yükleyeceğim ve videolar tekrar akışında gelmeye başlayacak. Tamam diyoruz. Sonra mesela benim hangi videom olur? Duyuru 3 videom, bir hafta önceki duyuru 3 videom. Şuradaki linki alıyorsunuz. Şuradan kapatalım şuraya da. Şuraya yapıştır dediğinizde yüklüyor. Ondan sonra yüklenmiş oluyor. Peki MP3 nasıl indirirsiniz? Şu an MP4 gösterdim size. MP3'ü de şöyle indirirsiniz. Açayım. YouTube MP3 derseniz burada geliyor zaten. Yine aynı şekilde şuradaki URL'yi alıp buraya yapıştırıyorsunuz. YouTube'daki videonun URL'sini. Bir videonun daha sonuna geldik. Bayram Oyununun bir bölümünün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.